Kart yüklemeniz gerçekleşti.
FastPay yeni bir dönem başlattı. İstanbul Kart'ın dolum işlemi önceden sadece büfelerden ve bazı duraklardaki dolum makinelerinden yapılabiliyordu. Üstünde nakit olmayanların A T M bularak para çekip yükleme yapmaları gerekiyordu. FastPay'in yeni özelliği sayesinde uygulamayı yükleyenler hangi banka müşterisi olursa olsun kredi kartını tanımlayıp hiç masraf ödemeden anında yükleme yaptı ve ilk yüklemelerine on lira hediye aldı. Bu yeniliği duyurmak için milyonlarca İstanbullu'nun her gün duyduğu
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
sesini iletişimin merkezine koyduk. Kampanyamıza ulaşımda duyulan seslerle hazırladığımız viral videoyla dijital mecralarda başladık. Toplu taşıma ile ilgili en çok aranan terimleri hedefleyerek her bir aramaya özel hazırlanan metinlerle reklamımızı gösterdik. YouTube'da kampanyayı hedef kitlemize baştan sona anlatırken display ve sosyal medyada toplu taşımanın en çok kullanıldığı saatlerde uygulama indirme reklamlarımızı gösterdik. Her mecraya özel hazırlanan kreatif çalışmalarla tüketiciye yerinde ulaştık. Daha geniş kitlelere ulaşabilmek için ulusal radyo ve televizyonda kart yüklemeniz gerçekleşti mesajımızı duyurduk. Müjde niteliği taşıyan bu gelişmeyi T V'de ve radyoda ana haber ve spor programları içinde native ürün yerleştirme ile gösterdik. Bu kampanya ile FastPay bu zamana kadarki en başarılı dönemini yaşadı. Kampanya döneminde yedi yüz otuz altı bin altı yüz yetmiş beş kez indirilen FastPay'in aktif kullanıcı sayısı yüzde yüz seksen arttı. FastPay'i hiç kullanmamış yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz yeni kullanıcı İstanbul kartlarına yükleme yaptı. Toplam bilinirliği yüzde on dokuz artan uygulamanın spontan bilinirlik skoru üç katına çıktı. FastPay mağazalarda popülerlik sırasında birinci oldu. Arama motorlarında en çok aratılan finans markaları arasında üçüncü sıraya yükseldi. Böyle güzellikler FastPay ile olur dedik ve FastPay ile İstanbulluların hayatını kolaylaştırdık.